YouTube'cu gelir misiniz?
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Ah. Dolduruyorum.
Sallanacak.
Düşman var. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be, adam 5'te 5 attı. Adam 5'te 5 attı.
4'te 4, sakin ol, 4'te 4.
5'te 4 attı.
Tek tabanca.
Ya ne ona bak. Kendi canını kurtarmak için ilk kill'i almış.
Ben şey aldım. Dying Light The Best alacağım.
Ne?
Hadi hadi hadi.
Sen de alsana Dying Light The Best.
Yok be.
Nasıl oynar?
12.
Dying Light'in yeni oyun.
He. Yok.
Tamam. Başlıyoruz.
Ben kaçar. A'da düşman var.
Sağ.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Hızlı hızlı.
Adam bana nasıl tutturabildin ya?
Spike A'da düştü.
Adam çok pürüzsüz. Buraya gidiyor, buraya gidiyor. Gel bir çatışmaya girelim zaten. Ne oluyor?
Benim nasıl 29 canım kaldı?
Hadi.
Bye monsieur. Ben kaçar.
Vay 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 vay. Hareketlere bak. Nasıl hareketler?
Kestirmeden. Az kaldı.
Ama bu oldu mu şimdi? Dibinde dibinde dibinde.
Spike yerinde.
Aman smoke at yana.
Hadi hadi hadi.
Omen o ne?
Geri bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Omen o ne yavrum?
O kadar hızlı kaydım ki adam nerede olduğunu göremedi.
Bir düşman kaldı.
Vallahi.
Köşelerinizi kontrol edin. Onların başarısı bizim dikkatsizliğimize bağlı.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Ne bravo yazdın.
Güvenlik sağlanıyor.
Rakibi gaza getirmek için. Belki bir şey yaparlar. Hata yaparlar. Hadi. Hiç mi hata geçen yok ya?
Hadi yaparsın savaşı.
Şurada.
Yakın mesafe sende bu iş. Hadi. Saldım orayı.
Görüşürüz.
Adam mı gidiyor? <laughs>
Unutuldun bile.
Ama olmaz böyle.
Spike A'da düştü.
Şok ver. Kestirmeden.
Vandalı var. Reis'in. Beni öldürdü. Hadi. İki can.
İki canım var.
Sen nasıl iki can kaldın orada? <laughs> Ne oldu?
Her şey.
Yakın gir, yakın, uzaktasın. Arkan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Seni dinlemem lazım.
Aga be. AFK.
Son 30 saniye.
<laughs> Sesi duydun mu?
Son 10 saniye.
Ne?
Yalan söylemeye de utanmıyorsun, bırak.
Ne AFK? Oyundan bağlantısı kopmuş. Bırak bu umudu. <laughs> AFK adam. Ne AFK'sı diye bir de.
Ultim hazır.
O ses bende gelmedi mi? Adamın orb alma sesi bana gelmedi. Ben de orb almaya çalışıyorum orada.
Bu şarkı bir yerden tanıdık gelecek mi? Bu değil bir saniye.
Hayır, dur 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 dur. Açma şarkıyı.
Telif mi yersin?
Biraz daha mı hızlansak acaba?
8 saniye ve 6. Böyle bir sıkıntımız var. Oo, vuruş neydi lan?
Hızlı hızlı.
Öyle bir an. Oo, bu vuruş.
Spike A'da düştü.
Bu ölme şekli nedir? <laughs> Rakip
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım sen ne yapıyorsun?
Chamber'ın kanını yerde bırakmadı. Öyle bir vurdu ki beni.
Yeter ya. Hep ölüyoruz. Kilime bak.
Jet halledersin. Kaç kilin var ki senin?
2.
2-4-0.
Enseledim.
<laughs> Hiçbir farkımız yok.
Bıçaklandın.
Allah Allah. Oh, gaza geldi. Gaza geldi. Oh.
Senle ben bunu tutturduk. 2-4-0 2-4-0.
Doğru mu?
Bak.
Ben kaçar.
Kafalarına nişan alın. Organ bağışçısı olabilirler.
Ultide de aynı var. 6'ya 7, 7'ye 8 yine bir fark.
6-7.
Bir tek pingimiz aynı değil. O da olur. O da bir zahmet olmasın.
Baba kızdı. FF verin diyor, 3 kili var.
Hadi. Göster. Hadi ama lütfen. <laughs> Göster. Ya hayır. Hadi yaparsın. Hadi geçtin o hata.
Hadi daha.
Şimdi arka gelip bıçaklayacak diye korkuyorum. Hiç mi mid yok? Şu sol kapı açık.
Neon operatörü var, gitme.
Alın size.
O bana mı denk geldi? Korkarsın. Rakibi uzakta bekliyorsun, ben dibinden çıkıyorum. Korkarsın ya.
Son 30 saniye.
<laughs> Jet klasikte neler yapıyor böyle? Biz rekabete dayalı mı girdik? Ne oluyor? Bu Jet biraz hırslı. Ama ne ölecek gibi. Ne niye böyle bir şey yaptı? Operatör oynasın ya.
Spike yerinde.
Sendeyiz.
Dikkat dikkat. Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben öldüm daha ne info.
Adam info istiyor.
Neon delirdi galiba.
Biz de bu.
O da şey yapabilsen var ya iyi olurdu. Reis taret attı ya. Taretin arasından kayıp Reis'i vursan. Şöyle.
Taret kafama girdi.
Seni görmeyecekti ki taretin arkasından kayacaktın böyle. O geçince hemen hızlıca. Tete diye.
Şimdi yeni oynadım, silah aldım.
Pompalı mı? Charge mı? Hadi ama. Smoke diyor. Neden?
Tam kafadan.
Hiç. Şey.
Ortada düşman var.
Dur dur şurayı halletmeliyim. Adam arka gelecek. Nerede bu? Mitte mi? Yo. Sen geldin adam gelmedi. Nerede bu? Yok ortalıkta. Kapıyı da kapatmışlar. Pıs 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 gözükme. Şimdi gel.
Spike sen de gel.
O kostüm olmazsa olmaz.
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu.
<laughs> Fake Spike sesi verdi.
Karşı önlem yok edildi.
Şurada. A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam var ya, bizim Jett var ya.
<laughs> Çözemedi. Çözemedi.
Bizim Jett fake Spike sesi veriyor.
Benim yerim burası.
Aa, gıcığa bak.
Hepimizin yeri burası.
Ağlama diyor. Helal olsun.
Ben kaçar.
Oraya tekrar açıp okuyamam ama onu kim yazdıysa sağ olasın.
Hızlı hızlı.
<laughs>
Merak etme, YouTube videosunda görür. Sansürlü.
Adam kilo oynadı ama. Kazanmaya değil ki.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Yok, ben çıkmam.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Benim oyun mu kastı o? Burada bir şey oldu. Oraya gidene kadar. Kurusum nedense donarak gitti. Sanki elim titriyormuş gibi.
İndi.
Bu jet arkaya bakmıyor benim arkama ya.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Artık yoksun. Ulti.
He.
Hadi bir
Temizliyorum.
<laughs> Aman.
Omum bütün herkesi katletti ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Hadi oğlum sana kaldık.
Ha?
Yap şu işi.
Hazır değil. Oraya gidemem.
Giremezsin zaten. Arkan arkan arkan.
Arka arka. Kes de yok.
Ben işime bakayım, sen işine.
Ben kaçar.
İzle bak. Site nasıl açılır?
Oo tamam. Geliyorum dur. Hatta haritadan izleyeceğim, sen sayda aç.
Site nasıl açılır? Evet arkadaşlar.
Sen sayda açmadın.
Bay bay.
Sen sayda girdin.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Senin yolunda diğerleri girdi.
Hadi hadi hadi.
Ucuzcu.
Ben olsam utanırdım.
İlk defa biri bana bravo diyor. Yes.
Hadi. Çatışmaya girmem lazım.
Silahımı çaldı.
Al onu.
İste bir şey iste savaşa. Savaşa bir şey iste.
Silah lazım.
Doğru düzgün bir şey iste.
Silah lazım.
Al.
Teşekkürler.
Hele bir defans olsun. O zaman göreceğim ben rakibi.
Gevşeme.
Detayda atakta doğru düzgün bir şey yapamıyorum ki.
Çekilin yolumdan.
Hadi.
Bak bu.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Önden sen gidiyorsun, adamın aim'ini bozuyorsun, sonra ben öldürüyorum. <laughs> Olmayacak böyle.
Hadi hadi hadi.
Anında ölüyorum.
Ya da oradan C ile geçebiliriz anladım. Düşünün de.
Işığa gömül.
Ben kaçar.
Kör eder. Yok geç.
Doldur. Ben kaçar. Dikkat. Hızlı hızlı.
İki kişi düştü. Şu an B site boş. İki daha da.
Kestirmeden.
Ne oldu hareketler?
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Bridge bela mı gelişecek? Bridge'de
Bela mı oğlum, belası.
Bridge'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Hızlı hızlı.
Adamın infosu niye yok?
Niye oldu?
Ben yokum.
Kendilerini bir halt sanıyorlar. Nasıl?
Vahiy mi inecek ama?
Dur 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 dur. Aman Bridge sizin mikrofon mu vardı? Niye konuşmuyorsunuz oyun başından beri? <laughs> Oyun başından beri konuşmuyorsunuz. Niye şimdi konuşuyorsunuz? <laughs> Ne oluyor?
Şimdi de konuşmuyorlar.
<laughs> Ses çıkmasın diye.
Ben sağırım dedim ya.
Saat geç mi?
Ona anladık be. Ses çıkmasın diye saat geç. Ben onu mu sordum? Niye şimdi konuşuyorsun?
Şu tarafa dikkat.
Ben bunu sordum.
Saydaçayım.
Ulti açacağım, dur ulti.
Hadi hadi hadi.
Ben çıkınca direkt vuruyorlar.
At. At.
Ulti, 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 ulti.
At. At.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden. B'de düşman var.
Arkan arkan arkan.
Son oyuncu.
Spike kuruldu.
Nasıl? Nasıl?
Ağzını yedin okul.
Bu arada küfür etmeyelim.
Pardon.
Ne yaptı biliyor musun böyle? Reis'in ultisini eline aldım böyle ağzına çektim.
Şu an ben garip bir durumdayım da onun için küfür etmeyelim.
Anlamıyorlarsa seve seve anlatmayı bilirim.
Pardon.
Ben kaçar.
Bu arada şunu size sormam lazım. Sizin sesinizi kaydedip YouTube'a atsam olur mu?
At.
Tamamdır. Bir iç senin de onayını almam gerek.
Bir kere konuştun artık.
Kanalın adını söylesene. Yaz chat'e bakayım.
Ortada düşman var.
Yazdığında çıkmayacaktır.
Karşı base 3.
Bana niye sormuyorsun bu kuralı?
Bu ile.
Efendim?
Bana niye böyle sormuyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen
Link at.
Spike ortada düştü.
doğuştan hazırsın.
Öldü.
Bu arada bende bir nazar mı var? Bir şey var bak. Nereden çıkarsam çıkayım hemen kafayı yiyorum. Adam da gövde vurma alışkanlığı yok. Hep de ne hikmettir ki her zaman chamber ölüyorum.
Ben her zaman reis ölüyorum. Sen bunu istiyorsun yani.
Oynarsak çevireceğiz aga.
Dur bir dakika.
Savaş boş mı? Oğlum savaş boş şey lan çıktı doğru.
Son 30 saniye.
Normal değil mi?
Savaşa deyince çıkmıyor.
Benim de TikTok hesabım vardı.
Bu toplam olarak geçerli.
Çok geç.
Hadi. Al.
Dolunay bir daha açma.
Telif bir.
Son 10 saniye.
Hayır, kesin bir bilgim yok, ondan dolayı açma diyorum.
YouTube videosu hiç attın mı?
Hayır.
Bu yarının son turu.
O zaman çıkmaz ki.
Neyiniz varsa harcayın.
İşte bu ilk olacağı için hiç çıkmayı. Bak raporlarım.
Şarkıyı durduramıyorum. Uzakta böyle.
Bas konuş al, hiç konuşma. <laughs> Benim için daha iyi olur.
Alan ölçümü yapılıyor.
A'da düşman var.
Arkam.
Spike B'de düştü.
Jet çeksen.
Cehennem geliyor. Taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak. <laughs> Adam arkalıyor. İyi hoş, ben de arkalıyorum, adam kafa atıyor.
Işığa gömül.
Sol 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 geldi. Sol geldi.
Hayır, ölmeme takılmıyorum. Sürekli chamber ölmeme takılıyorum.
Arka.
Arkam. Bak arkasında chamber var. Arkasında chamber var. Her türlü chamber var.
Yokmuş.
Taraf
Bir kapısını açtı şimdi.
Hadi hadi hadi.
Alışkanlıklarını saptı.
Hani <laughs> iddiası da vardı 500 lira bu.
Açık açıktır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Normalde gülmemem gerekiyordu.
Dua okuyor.
Amin.
Dua okuyor.
Böyle bir şey beklemiyordum.
Video çek video. <laughs> Video çek.
Hayır dur. <laughs> Yapma bunu.
Toparlanın.
Dua ediyordu en son böyle açma.
Hayır. Onu okuduğun için ben de beklemediğim için az önce güldüm. Etme eyleme.
Yerdesin.
Ben vurabiliyorsam sıkıntı yok.
Spike yerleştirildi.
Arada kaldı. Kendi kendisine tuzak kuran bir kişi olup
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu neydi şimdi?
Bir düşman kaldı.
Neyse 2 kill aldım.
Hadi vakit daralıyor.
Erkek dediğin yerinde dans eder. Aşkım çok var.
Herkes base'de kalsın. Veto sen kaydı aç bak izle. Şey ben şeyim Radiant, gizli Radiant. Gizli Radiant'ım. Siz base'de kalın, ben bela açacağım şimdi, tamam mı? Siz kışkırtma vardı, sen bir sus.
Anlaşıldı peki. Hadi bakalım. Game.
Bismillahirrahmanirrahim.
Destek
Bir git git git.
Adam iki maç boyunca İki maç boyunca dua <laughs> okudu.
Aa bir bozdu. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne Cümleyi kuramadım. Hadi ben side'den çıktım, sen de.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle mi? Gitti artık hadi. Hadi
Paylaşma paylaşma.
Bak 139 vurdum bak.
Yapabileceğim şey yok.
Küfür edeceğim. Diyonumu affederim bak.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Gizli Radiant dedim ama sen.
Ya bak bu kafayı vurma işte.
Base'de kalın. Bak base'de kalın bak ben Vandal alınca çok pis oynuyorum ona göre.
Kim vurduya gitmezler.
Vandal alın bana bak çok fena oynayacağım.
Sen bana dua oku bak belli atıyorum.
Bekle okuyorum bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Oh tamam. Tamam. Hazırsın sen. Yürü koçum.
At.
Hızlı hızlı.
Hazır mıyım ben? Hazırım değil mi?
Hazırsın hazırsın.
Yaparsın aslanım. Hadi.
Haydi aslanım benim. Okudum seni hadi.
Ya beddua oku diyor.
Yok yok inşallah. Bak beddua edin öldük görüyor musun? Beddua.
Adam bütün nazarları kendisine almış hadi. Sıra sende.
Spike yerleştirildi.
Engelleme aktif. Işınlayıcı yok edildi.
B'de hızlı hızlı.
Gözcü süresi doldu.
Haydi haydi.
Çekilin yoldan.
Tuzak yok edildi.
Devam. Oo, oğlum hile bu arada, sen hile olmasa alırdın hepsini.
Beşli bela.
Affedemem. Manifest dinleyeceğim artık.
Son sayı.
Kimse sana ateş etmiyorsa demek ki bir yanlışım var.
Bak tekrar oku beni.
Hadi.
Gel. Gel neredesin?
Hepimiz oku.
Video çeksen.
Hadi.
Mert.
Neon bana okusun, ben onu okuyayım, ama Jet okusun.
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Evet.
Çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Haydi hazırsınız.
Hadi aslanım. Hadi.
Hazırsınız. Hadi koş koş koş.
0.
Bas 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 Bas.
Rakibin içinden geçeceğiz hadi.
Bas. Bak. Ben dinden mi çıktım acaba?
Hadi hadi hadi.
Acaba.
Müslüman şimdi ne diyorduk biz?
Sen Fatih okudun tek değil mi? O yüzden olmuyor.
Ha, benim nasıl okumam lazım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam kafa.
O hadi bir iş.
Çekilin yolumdan.
Nazar değdi.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar, iyi geceler. <laughs> Görüşürüz. Güzel maçtı. İyi maçtı bak bu.
Gel arkadaşımla vs atıyoruz biliyorsun. Gel. Çatışma. Özel oyun.